Merhaba sevgili yükselen akrep burçları. Bu bölümde sizlere Boğa burcunda gerçekleşecek olan 19 Mayıs'taki yeni ayın etkileriyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Yeni ay sizin ilişkiler, evlilik, ortaklık, kontratlarla, anlaşmalarla, açık düşmanlar, rekabet edenler, vekalet verdiğiniz figürlerle ilgili, taşınma durumlarında alternatif yerleşim alanlarıyla ilgili, danışmanlık yaptığınız kişilerle ilgili alanınızda gerçekleşecek. Yeni ayın oluştuğu anın haritasında Akrep Burcu yükselecek ve Akrep Burcu'nun yöneticisi Mars, Yengeç Burcu'nun son derecesinde 29 derecede olmasından kaynaklı krizli bir nokta olsa da yeni aya bir sekstil açı yapacak. Bir destek açısı gerçekleşecek. Bu irade göstermemiz gereken durumları anlatır. Fakat burada işin içinde Mars'ın da olması zaten irade göstereceğimizi, bu desteği almak isteyeceğimizi işaret eder. İçeriğine gelecek olursak sizin eşiniz ya da ortağınızla ilgili bir yurt dışı eğitim, yurt dışı işi, ticari bir iş, seyahat konularında bir yardım alacağınızı söylemek mümkün olabilir. İşlemlerinizin bu alanda tamamlanması, netleşmesi gündeminizde gelebilir. Bir taşınma işiyle ilgili yine bir süredir düşünüyorsunuzdur. O konuda netleşeceksiniz. Uzun bir ilişkinizi resmi aşamaya taşıyabilir. Nişan, söz, düğün gibi toplumsal seremonilere karar verebilirsiniz. Bunlarla ilgili kesinleşmeler yaşayabilirsiniz. 20 Mayıs'ta Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin kariyer ve başarı alanınıza geçecek. 10 Temmuz dahil burada seyahat ediyor olacak. İşleriniz, projeleriniz sizi başarıya taşıyacak konularda kendinizi motive hissedebileceğiniz, hızlı yol alabileceğiniz bir dönem olacak sizler için. Mevcut işinizi büyütmek, geliştirmek eğilimi içinde olacaksınız. Mesleğinizde özgün olmak ve özgürlük savaşı verebilirsiniz. Hırslı olacaksınız ve gücünüzü kariyerinize yönlendireceksiniz bu dönemde. 21 Mayıs'ta Mars'ın Plüto ile bir karşıt açısı olacak bu alandan. Ev, aile, yuva, yaşam alanınız, aile büyükleriniz, taşınmaz mallarınız, ailedeki sorumluluklarınız, aile fertleriyle ilişkilerinizle ilgili kariyer alanınız arasında bir kutuplaşma olacak.
İki alanda birbirinin tersine çekiştirileceksiniz aslında. Bir pazarlık içinde de bulabilirsiniz kendinizi. İş şöyle olursa ev konusunu böyle yap ya da o evi satarsan bu işi yapamazsın ya bu parayı alamazsın. Bir seçim yapmaya zorlanabilirsiniz. Ultimatom tarzı bir davranış gelebilir size bir aile büyüğünden. Otorite de olabilir bu kişi hayatınızdaki. İşinizde bir değişikliğe gitmeniz hane halkında bir gerginlik yaratabilir düzenlerinin değişmesi konusunda. İşin içine manipülatif hareketler de yine dahil olabilir. Her durumda sakin ve temkinli olmanız, haklıyken haksız duruma düşmemeye dikkat etmeniz gerekir sevgili akrep burçları. Bunu önerebilirim. Yine bu açı zamanı Jüpiter de Plüto ile bir kare açı yapmış olacak. İki büyük gezegenin bu açısı finalde size mutlaka farkındalıklar kazandıracak olaylar yaşatacaktır. Yine arada kalacağınız durumlar yaşayacaksınız. Belki evlilik ya da ortaklık ilişkinize aileden bir baskıcı tavır görebileceksiniz. Bir ay boyunca bu etki devam edecek. Bu konularda mücadele etmeniz gerekebilir sevgili akrep burçları. Güzel olan Jüpiter'in bir yıl boyunca size ilişkiler, ortaklıklar, evlenme, yeni ortaklıklar kurma anlamında tüm ikili ilişkilerinizle alakalı hem ilişkilerinizi yumuşatmak hem yeni ilişkiler kurmak anlamında size çeşitli fırsatlar sunacağı bir yıl olacak. Dolayısıyla sıkıntılı gibi az önce anlattığım konular bir ay kadar sürse de sonunda siz de rahat bir nefes alacaksınız ve artık o alanınızda çok güzel fırsatlarla yapılanmalar gerçekleştireceksiniz. Dolayısıyla bu sıkıntılı sürecin geçici olduğunu bilerek <clears throat> çözüm odaklı olabilirsiniz. Manipülasyonlara dikkat edebilirsiniz. Bu yıl içinde evlilik yapabilirsiniz dedim. Güzel ortaklıklar kurabilirsiniz. Umarım en güzel şekilde tüm fırsatları değerlendirirsiniz sevgili akrep burçları. Şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.